İkinci beynelmilelci ideoloji olan siyasal İslamcılığa karşı mücadelemiz sürdü ve İran'ın rejim ihracı siyasetine karşı Türkiye'de tek örgütlü topluluk, siyasal örgütlü topluluk Türk milliyetçileriydi, ülkücü hareketti ve bunu başardık da. Başlangıçta Türkiye'de zemin bulmuş olan, yol almış olan bu İrancılık hareketi ülkücü hareketin karşı duruşuyla beraber orada da başarılı.
Orada bertaraf edildi.
Evet, bütün dünyada sadece İran ve periferisinde değil, bütün dünyada denenmiş olan, özellikle Kuzey Afrika ülkelerinde, İslam ülkelerinde denenmiş olan siyasal İslamcılık aslında uygulamadan sonra tutmadığı görününce iflas etmişti. İflas etmiş bu siyasal İslamcılık düşüncesi ne yazık ki Türkiye'de yeniden test edilmek zorunda kalındı. Yani bir kez de burada deneyelim dendi adeta ve bu deneme 21 yıldır sürüyor. Türk milliyetçiliği siyasetinin devamı, takipçisi ve temsilcisi olan siyasal kadrolar bizler bu tehlikeye karşı da mücadelemizi hep sürdürdük, hala sürdüre geliyoruz. AKP iktidar olduğu günden itibaren karşısındayız ve bugün de hala karşısındayız. Yani bu yeni bir pozisyon alış değil. İki aday kalmış kanun gereği bu seçimde. Kimi destekleyeceksin? Türk milliyetçisiyim, siyasal ümmetçiliğin karşısındayım. Bunun yanı sıra ekonomik ve diğer sosyal sebepleri ayrıca konuşacağız. En kaba hattıyla Türk milliyetçisiyim, beynelmilelci, siyasal ümmetçi fikriyatın karşısındayım. Bu yüzden Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum. Çünkü o ulusal egemenlik yanlısı. Ulusal egemenliğin devrine engel olacak bir siyasal zihniyetin yanlısı. Ben aynı yerimde duruyorum. Türk milliyetçiliği zemininde durduğum için değişimden yanayım. Bu siyasal İslamcı zihniyetin gitmesi, bu kokuşmuşluğun, bu durgun suyun daha fazla haşerat üretmemesi için değişimden yana durarak Türk milliyetçiliği fikriyatımı koruma yanlısıyım.